Dakika yok. Sende olduğunu bilmiyordum.
Hemen ekrana getiriyorum. Ben yorumlara bakarken maçı kaçırmışım o arada. Şöyle ses biraz fazla olabilir. Hafiften kısayım. Siyah formayla Göztepe Gaming e, sahada. Beyaz formayla Gaziantep e, F K takımını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi out atışını kullandı Gaziantep takımı. Kerim Dağlı, Eray Ünsal, Erünsal, Murat sol tarafta girmeyi denedi. Mert araya girdi, izin vermedi. Taç. Tutku. Mert uzaklaştırıyor. Orada riske girmek istemedi Mert. Kısa oynayıp. Yunus Özdemir topu kaptı. Dragan Can Yücel oynadı. Çizgide orada bir forma çekme gördüm ben ama faul vermedi. Devam dedi hakem. Bakış güldü sol tarafta. Göztepe Gaming atağını başlatacak. Ata Onur Şahiner. Emre Küçük Hüseyin uzaktan vurdu Burak'tan. Döndü. Tekrar Göztepe Gaming atağını sürdürüyor. Emre ceza sahasında geçerse tehlikeli ama sıyrılamadı. Savunma uzaklaştırdı hemen.
Göztepe e, baskıyı kurmaya başladı yavaş yavaş.
Evet, daha tabii e, dakika on dört, iki takım bir, birbirini tartıyor.
Çok erken.
E, ama gene de e, Göztepe ilk pozisyonunu yakalayacaktı neredeyse ama e, Gaziantep takımı iyi savunma yaptı bence.
Kesinlikle. Sanki e, tamamıyla iki takım da böyle kontralar peşinde. Yani benim gözlemlediğim şu anki izlenim o.
Evet, e,
Sen ne diyorsun Yunus?
şu anda ortada geçiyor abi maç, doğru e, bence. Yani iki takım da birbirini tartıyor. Hani topu kuruyorlar. Tutku bu arada bir şut geldi, kaleci Ömer. Etkili değil şut. Etkili olsaydı gol olabilirdi. Berat Yunus Özdemir sağ tarafa attı. Topu rahatlattı hemen. Ömer mükemmel çıkardı Ömer ama şut e, şut da çok etkili olmadı.
Kaptan defansına kadar geldi yardıma.
Yani maçın en etkili pozisyonu herhalde oydu. Ama şut düzgün gitmedi. Düzgün gitseydi belki gol olabilir. Cenk bu arada vurdu. Kemal'den döndü. Kaptan Kemal girdi bu sefer de araya. Cenk Öztürk devam ediyor atak. Cenk şöyle bir baktı etrafına. Uzun bir pas attı terse doğru ama orada bakış var. Dragan.
Kötü pas attı Dragan. Yani e, iki takım da birbirini tartıyor. E, ama gene de hatalarını da kolluyorlar. Bir takım hata yaptığı takdirde e, gol atmayı başaran e, taraf olacak gibi görünüyor. İki takım da daha tedbirli. Emre bu arada kafa vuruşu out.
O çok etkiliydi.
İyi bir orta geldi orada. Kemal de touchpad kullanıyormuş. Pozisyonu kaçırıyoruz o arada. Emre. Berat tekrar topu kapan isim. Can, Eray, Kerim. Tekrar Can, Eray. Dakika otuz bir. sıfır sıfır beraberlik var. Maçta Gaziantep Göztepe Gaming karşılaşmasında henüz gol göremedik. Emre sağ tarafta önündeki rakibini geçmeyi denedi ama Rahman izin vermedi.
Şu an iki takımın defansı da eee, yani en, en iyi yaptığı şey şu an iki takımın da defans. İki takımın da defansı şu ana kadar hatasız oynadılar. Eee, beraberlik demiştim. Şu anda da öyle gidiyor ama eee golü atan takım eee, maçı büyük ihtimal kazanır diye düşünüyorum Yunus.
Evet, e, yani maç hep böyle giderse, ikinci yarı bir taraf riske girmezse <laughs> maç sıfır sıfır bitecek bence. Çünkü çok e, donuk bir maç gidiyor.
Evet yani
Yani böyle e, hücum yapayım gol atayım değil de e, daha tedbirli oynayayım, gol yemeyeyim de hani e, rakibin hatasını kollayayım tarzında oynuyor iki takım da benim de gördüğüm kadarıyla.
evet yani eee, şey iki takım da çok temkinli oynuyor. Eee, hani da- kırkıncı dakikaya geldik. Böyle e, çok ciddi diyebileceğimiz, yüzde yüzlük diyebileceğimiz bir gol pozisyonu olmadı maçta.
Kerim bu arada çok tehlikeli. Cenk. Kemal, Kaptan Kemal araya girdi, uzaklaştıramadı. Top kaybı geldi. Cenk. Kor penaltı mı acaba dedim bir an orada oyun durunca. Ama offside'miş sanırım. Cenk pozisyon öncesinde.
Oo, çok büyük hata.
Emre Ayar'dan bir yorum gelmiş. Topla kale içine girme sevdasından vazgeçmesi lazım Göztepe'nin. Şut atmadan gol olmaz demiş. Ee, ben de katılıyorum. İlla böyle hani kaleci de karşı karşıya kalmaya gerek yok. Ceza sahası içinde vurulan şutlar tehlikeli gerçekten. Türkcan bu arada vurdu. Ömer'den döndü. Gelişine vurdu. Hiç beklenmiyordu.
Tabii şimdi
Ve ilk yarı bitiyor.
beklenmedik,
Evet abi.
beklenmedik yerlerden çekilen şutlardan kalecilerden dönebiliyor. E, forvetlerin önünde kalabiliyor. Ama hani e, ben de Eren'in dediğine katılıyorum. Şey Emre'nin dediğine katılıyorum. Hani e, Göztepe ceza sahası içinde çok toplu oynamayı seven, çok skill yapıyor. Ama e, bu sezon takımlarımıza baktığımızda e, birçoğu çok e, defansif oynuyor. Hani gol yemeyeyim, mutlaka bir şekilde bir kontra atak yapıp e, golü bulurum mantığı var birçok takımda. E, topla çok oynayınca da belirli bir zaman sonra e, stoperlerin arasında forvet oyuncuları kayboluyor ve topu kaybediyorsunuz neticesinde.
Evet. E, o yüzden yani fırsat bulunca kaleye vurmak gerçekten önemli bir şey. Bu arada ikinci yarıda başladı. Maçta henüz gol göremedik. sıfır sıfır beraberlik sürüyor. Bu arada bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor Digital Stars'ı üç sıfır yenmiş. elli iki Orduspor e, Bilgi Espor'la sıfır sıfır berabere kalmış. E, alt yazıda da yazıyor ama ben tekrar bir e, sizlere de okumak istedim. Korner atışını kullanacak Gaziantep. Halim uzaklaştırdı. Gaziantep'in ortası etkili değil. Kerim. Sağda Can bir orta daha geldi. Ama Halim'den mi gitti? Out'muş. Kim vurduğunu göremedim. Ama şimdi out atışı kullanacak Göztepe Gaming takımı. Dakika kırk dokuz. İki takım da hala e, risk almıyor. Gördüğümüz kadarıyla. Ata.
Bence de <laughs> bu şekilde maç bitecek diye düşünüyorum.
Emre Emre geri döndü. Onur Şahiner. Tutku. Rahman uzaklaştırdı savunmasında. Göztepe Gaziantep takımında Eray, Kerim, Yunus, Kaptan Yunus şöyle bir baktı. Rakibine kaptırmadan Eray'a vermeyi başardı Yunus kaptan. Murat atacak arkadaşını arıyor. Rahman terse döndü. Orada topla buluşan isim Dragan. Yunus tekrar. Gaziantep yavaş yavaş geliyor. Yavaş yavaş. Acele etmeden gelmeyi deniyor derken pas hatası yaptılar. Kerim ceza sahası içine doğru gitti çizgiden. Kerim dışarı çıkarttı. Cenk. Can vurdu. Savunmadan döndü. Tekrar Cenk de atak sürecek. İçeri girmeyi denedi ama Halim'i geçemedi Cenk. Korner atışı kullanacak Gaziantep.
Yaya doğru açılan top Kemal uzaklaştırdı. İki kaptan bugün formda gördüğümüz kadarıyla. Bu arada mükemmel bir pas geldi. Türkcan topla buluşan isim. Türkcan sürüyor. İstediği pası atamadı. Dragan izin vermedi.
Dragan'da yıllardan beri, yani yaklaşık bir sezondur e, Gaziantep'te oynayan e, yabancı arkadaşımız.
Evet, e, Gaziantep'te bir senedir falan oynuyor galiba bildiğim kadarıyla. Rahman orta açtı ama etkili değil.
Yani çok kötü bir orta, çok etkisizdi.
Kemal, Onur Şahiner sola döndü. Bakış, Ata. Şimdi Göztepe Gaming atağını izleyeceğiz. Atayla solda şimdi top Emre'ye verdi. Emre tekrar Ata'ya verdi. Ata şöyle nereye atsam diye baktı. Atacak arkadaşını bulamayınca o zaman da top kaybı yapmak zorunda kaldı. Halim. Bakış tekrar Ata. Ata tekrar Emre'ye mi verdi? Yok. Dragan izin vermedi rakibine. Tekrar Ata. Göztepe bu dakikalarda sol taraftan yükleniyor Gaziantep'e doğru. Onur içeri döndü. Tutku tekrar Ata. Tekte atmayı denedi. Dragan gene izin vermedi. Göztepe'nin oradan geçmesine izin vermiyor Dragan. Türkcan şut çekerse tehlikeli. Berat'tan döndü. Kaleye bir türlü ulaştıramıyor Göztepe Gaming. Gaziantep savunmasını bir türlü geçiremedi topu. Vuruyorlar vuruyorlar savunmaya çarpıyor. Vuruyorlar vuruyorlar savunmaya çarpıyor.
Galiba benim tahminim tutacak beraberlik.
<laughs> Bu maçta bileceğin gibi görünüyor abi. Ben de sana katılmaya başladım şu anda. <laughs> Böyle şey ya, iki takım da gol atacakmış gibi değil yani.
E, yani
Emre vurdu, savunmadan döndü gene. Mert Aslan atak sürüyor Göztepe Gaming'de. Son on dakikadır baskı kurdu Gaziantep karşısında Türkcan. Sağ tarafta bomboş Türk Tutku'yla buluştu top. Burak izin vermedi bu sefer de. Gaziantep savunması göbeği çok iyi kapatıyor bugün. Göztepe'ye hiçbir şekilde izin vermediler. Ne şut çektirdiler ne pas yaptırdılar ceza sahası içinde.
e, inanılmaz derecede kısır bir maç.
<clears throat> Kerim pasını verdi. Cenk vurdu, gol oldu, bir sıfır. bir sıfır oldu. Ben yorumlara bakıyordum o esnada. Bir şey var mı diye ama Gaziantep Cenk Öztürk'le bir sıfır öne geçmeyi başardı. Dakika yetmiş dokuz. Gaziantep durdu durdu durdu. Geldi ve attı gitti. Mükemmel bir pas geldi orada. Ee, o pası atan arkadaşı da tebrik etmek lazım. Asisti yapan arkadaşımızı. Abi en sonunda golü gördük. Senin iddia yatıyor.
Evet, şu an e, muhtemelen evi arabayı kaybedeceğiz. <laughs>
Sağ stoper çizgiyi bozdu demiş Alperan. Ondan dolayı gol yemiş olabilirler. Yunus Özdemir. Gaziantep ikinci golü de atmak istiyor. Şut geldi Onur Şahiner. Yunus cana verdi. Bakış girdi araya. Dakika seksen beş. Gaziantep bir sıfır önde. Göztepe Gaming karşısında. Gaziantep bence bu saatten sonra daha tedbirli oynamalı. Göztepe'nin artık biraz daha açılması lazım. Maç boyunca riske girmediler ama artık riske girmeleri gerekiyor. Farklı bir şeyler denemeleri gerekiyor. Başka türlü e, Gaziantep savunmasını geçemeyecekler çünkü. Gibi görünüyor en azından. Bu dakikaya kadar geçemediler çünkü. Emre.
Ya e,
Evet abi.
maçın başında da demiştim hani Göztepe çok iyi bir takım. Ligin favorilerinden bir takım. Ama e, oyunlarını izliyorum. Geçen sene e, rakiplerinin üstünde baskı kurabiliyorlardı. Yani, yani toplu oynama yüzdesi olsun, e, çekilen şut sayısı olsun çok üstünlerdi.
Ve doksan artı bir de bitti.